Size Belkıs'ı, babasının bal kızını anlatacağım. O Belkıs Akkale olduktan sonra sizler onu tanıdınız. Ben ondan öncesinden söz edeceğim. Azmin, kararlılığın, erdemin nelere kadir olduğunu, bir aile hep birlikte el ele tutuşuyorsa, birbirlerine inanıyorlarsa, güveniyorlarsa başarının mutlaka geleceğini anlatacağım. Ona inanan ailesinin küçücük bir genç kıza güvenerek yola çıkışlarını, onunla birlikte bilmedikleri bir dünyada savaşa hazırlanmalarını anlatacağım. Size sevginin gücünden söz edeceğim. Tüm kitabım süresince. Dillere destan bir aşk olan Belkıs Sami sevdasından, yürek hazineleri, canları, dünyaları olan Doğan Can'dan söz edeceğim. Size bir değerden, Belkıs Akkale'den söz edeceğim. Çok arkadaşlarımız sellere kapıldı, hayallere daldı, rüzgarlarla uçtu, koptu gitti. Biz Belkıs'la ellerimizi sıkı sıkı tuttuk, bırakmadık. BELKIS-YAĞMUR ŞİMDİ YAĞACAK. Evet, Belkıs Akkale'nin Belkıs Akkale olmadan önceki hayatını yazdım. Çünkü Belkıs Akkale benim kan kardeşimdir. Belkıs Akkale benim çok eski bir dostumdur. Belkıs Akkale tıfıl bir Türk halk müziği sanatına adım atıyorken, ben de tıfıl bir gazeteciyken tanışmıştık onunla, maceramız öyle başlamıştı. O ve Fatma teyzeyi, annesini, Abdullah amcayı, babasını, tüm ailesini tanımıştım. Can dostum Sami'yi tanıdım. Belkıs'la çok uzun, uzun, uzun yıllar bir aradaydık. Yıllar o kadar hızlı geçti ki Belkıs ve Sami birlikte el ele sırt sırta, onlar birlikte ve onlar aileleriyle de birlikte verdiler bu mücadeleyi. Hep beraber. Tüm aile. Evet. Tüm aile. Herkes bir anda birleştiler. O zamanlar küçücük bir genç kız Belkıs, ona inandılar, ona güvendiler ve hep birlikte Belkıs Akkale'yi yarattılar. Onlar çok güzel bir aile. Hep çok güzeldiler. Her zaman çok güzeldiler. Şimdi de çok güzeller. Ben bu kitabı yazmak istediğimde Belkıs dedi ki yapma, boş ver Nazey.
Benim özelim bana kalsın. Ben dedim ki senin özelin yok, sen sanatçısın. Herkes seni tanımalı, bilmeli. Beni tanıyorlar zaten dedi. Hayır, seni benim gözümden bilmiyorlar. Seni Belkıs Akkale olmadan önceni bilmiyorlar. Senin verdiğin mücadeleyi bilmiyorlar. Onlar Türk Halk Müziği Kraliçesi Belkıs Akkale'yi biliyorlar. Bir de ben anlatayım dedim. Peki dedi. Belkıs Akkale'yi anlattım. Bence okuyun.